Evet, özel derste araba istop ederse. Niye istop etti biz anlamadık. Akü gitti. Özel derste araba iten direksiyon adayı. Evet. Hadi. Ana. Niye böyle yaptı acaba arabaya? Evet, özel derste araba istop ederse. Niye istop etti biz anlamadık. Akü gitti arabanın. Dur bakayım. Bir daha deniyorum. Bak şu an gelmiyor. Araba bir anda gitti. Şimdi vurduracağız bakalım. İkiye alıyoruz. Evet. Evet dayı, hadi bakalım.
Çalışmıyor mu yine?
Ha, çalışmıyor. Vurduracağız. İkide gidiyoruz bakalım. Hadi dayı. Destek alacağımız kimse de yok. Hadi bakalım. Devam devam devam. Maşallah dayı. <laughs> Özel derste araba iten direksiyon adayı. Bu yeterli olmaz abi. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Hadi dayı hadi. Bu yeterli olmaz bakalım. Deniyorum. 1, 2, 3. Hayda. Az bir soluklanalım. İyice bir hızlandırmamız lazım. Bu hızda vurdurma olmaz.
Video mu çekiyorsun abi?
Aynen. Bu anı kaçırmamam lazım.
Bizi çekme abi.
Dayı yorulmadın mı? Bir nefes al. Evet. Hadi. Ana. Hop. Vay, çalıştı. Niye böyle yaptı acaba arabaya? Sağ olun gençler. Çektim seni vallahi. <laughs> Çalışıyor, gel hatta abi.
Ne oldu şimdi, çalışıyor mu? Araba geliyor ya. Vallahi öyleydi ya.
Evet. Ustamızdan uzman görüş alıyoruz. Bak reklamını yapacağım. Fırat Elektronik.
Ne diyorsun abi?
Hocam neden olmuş olabilir bu durum?
Bakacağız abi, aküye mi bakacağız?
Böyle ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Pataküte pataküte.
Fazla şarj ediyorsa ondan da yapar.
Ne?
Fazla şarj ediyorsa ondan da yapar.
Bak bir de çok sıcak değil mi araba şu an ya?
O önemli değil ha. Oo. Asiti vermiş ya bu. Bu akü değişecek.
Aha. Asit vermiş. Niye asit vermişti bu?
Patlamış.
Akü artık miadını doldurmuş mu?
Aynen, bir bas bakalım abi aşağı.
Marşa basalım. Evet, ölmüş aküyü göreceğiz şimdi. Ben dedim ama aküden olur, aküden diye. Başka bir şey olmaz. Ben beyinden korktum ama bak akü ne hale gelmiş bak. O yüzden bu noktaya getirmemek lazım.
Tamamen kalkacak.
Öğle namazına mütakip kaldırıyoruz.
Etmekten veya akünün kendi ömrünü bitirmekten iki türlü.
İki türlü fazla şarj,
Bir de ters takviye.
bir de ters takviye.
Abi. Kontak mı açık hocam?
Yo.
Çalıştır hocam.
Çalıştıralım. Yok, çalışmadı ya.
Şarjı yok artık hocam. Oksit yapmış kutup başı.
Başı patlamış yani.
Oksit yapıyor. Aynen öyle.
Adam patlamış aküyle iddia ediyor. Haydi bismillah. Evet, çalıştı. Gaz veriyoruz. Akü değişecek.
Ama hocam şarjı normal. Ama akü değişecek, milatını doldur.
Aküyü miladını doldurmuş.
Kutup başı kırılmış orada. Onun suyu falan oksit yapmış. Anladın mı? Kutup başının kenarlarından artık miladını doldurduğu için oksit yapmış. Anladın mı abi? Bir de ara sıra şey yapacaksın. Kutup başlarına gres süreceksin. Sıvı gres. Niye? Böyle yapmasın diye. Böyle yaptığı zaman arabaya marşla bastıramazsın ve dinamo ara sıra şarj eder etmez.
Sıvı gres.
Bu sefer ya şarjlamanı iptal eder ya akünü iptal eder.
Ne kadar zamanda bir gres sürüyor? Ayda bir.
Abi 6 ayda bir gres süreceğim bunlara.
6 ayda.
Yani üstünden giderse gitmezse bir şey yok.
Bunu değiştirmek zorunda mıyız?
Abi aküyü değiştireceğim, mecbur zorundasın. Kutup başında sıcak su döküp komple alacak olursun.
Aynen.
Yani kutup 100 lira Volkan'ınki. Eğer Gentral istersen de 1970 lira.
Boş.
Boş da abi şu serisine bakacağız. Seri 4 60 amper 60 amper alçak değil, normal. Onda fiyatı 3800-400 lira. 2840 lira. 3000. 3000 değil mi? 60 amper S4 yüksek alçak 3800 amper.
Bu 100 amperi kim kullanıyor ya?
Hangileri?
100 amper.
100 amperler. Onlar traktör, mraktör. Ondan sonra Ford, Transit, Transit, yani
Ha.
Bizimki 60'lık mı?
yüksek araçlar. Sizinki 60 lira hocam. Şu 60 amper dedi. 2400 lira, 1970 lira. Ben şunu öneririm, Volkan'ı öneririm, ikisinin ortasını. Volkan kolay kolay bozulmaz. Zaten bayisi de hemen burada, eğer kullanıcı hatası olmadığı sürece, yani kullanıcı hatası nedir? Arabanın işte 6 ayda bir gelip bakımını yapmazsan, şarjını ölçtürmezsen akünün, bu kullanıcı hatasına geçiyor. Normalde şeyin üstünde, akü garantinin üstünde 2 senelik doldurum şeyleri var. 6 aylık süreyle doldurum süresi var. Eğer onu yapmazsan akü kullanıcı hatasına düşer. O zaman da birebir değişim olmaz, senin cebinden para çıkar. Aynı bu akü gibi. Ama 6 ayda bir gelip oralara kaşe bastırırsan, işte voltajını yapıyor, bilmem neyini yapıyor dediğin zaman sıkıntı yok.
Evet, Volkan aküyü almaya karar verdik. Ustamız değişiyor şimdi. Evet arkadaşlar, akü bakımı çok önemli. Akünün üstünü bile temizlemeniz lazım arada.
Volkan'la Yiğit aynı fabrikada üretiliyor. Sadece ismi farklı.
Üzerinde herhangi bir metal olmayacak.
Ben şu Volkan'ı 2013'te bir tane Tempra aldım.
Arada bir bakımlarını, ölçümlerini yapmanız lazım. Bu uzun süre bakım yapılmadığı için patlama yaptı.
Ben 10 sene bindim. Yemin ediyorum aküyü değişmedim. Niye? Hep bakımlarını yaptım, şeyini yaptım. Hani gitmediği sürece, gres eriyip gitmediği sürece gres sürmene gerek yok. Gres 6 ayda dedim o yüzden bak. Şimdi sıcak ya motor. Eriyip gidiyor. Kışın kolay kolay erimez. Bunu sürmen lazım. Niye? Oksitten koruması lazım, sudan koruması lazım ki bu tam temas yapsın, çalışsın araba. Anladın mı?
Korozyon.
Aynen öyle. Bakım nasıl yapılıyorsa o da bakım yapılacak. Bakım yapılmazsa akün ömrü gider.
Vallahi ben de Dacia Lodgy vardı maşallah, 2-3 yıl hiç var hani. Bakımsız ne gitmişti aküsü ya.
Yani, bak yani araba çalıştı hemen kutup başı ısınıyor.
Neydi acaba aküsü?
Normalde yeni bakıma girdi bu. Bir sürü masraf.
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Bakıma girdiği zaman bunu motorcu bakmaz.
Bakmaz değil mi?
Anladın mı? Buna akücü bakar.
Evet.
Anladın mı? Motora bakma, aküye bakmaz.
Bakım yapıyorsanız bir de elektrikçiye gitmeniz lazım.
Adam şurayı görse bile adam sana hayrından su bile dökmez. Anladın mı? Niye? Umurunda değil çünkü hiçbir usta. Ben adama balataları değiştirdim. Tofaş'ın adam balata sacağını takmamış. Ortaya giderken daha bu Ramazan ayında.
Evet, Fırat Elektronik'in en güzel hizmetlerinden biri çay. Hemen çayımızı alalım. Gezelim biraz içeriği. He-Man'e bak. <laughs> Ay, çocukluğum geldi aklıma lan. He-Man. Aha, Ninja Kaplumbağa. 90'lara için yapmışlar. Tazmanya, Oburix, Gargamel. Daffy miydi lan bu onun? Goofy, Goofy.
Takım halinde abi. Nasıl bir şey istiyorsun?
Atom Karınca. Aa, Müfettiş Gadget. Bak bunu alırım bak. Evet, ne ararsam var. Ah ulan ah, Dacia. Alacağım bir gün. Tekrar alacağım senin anahtarlığını yavrucuğum. Dacia'ya devam. Abicim ne ararsan var. Evet, akümüz çıktı yerinden şu an. Akümüz çıktı.
Bak hocam gel. Gördün mü deliği bak. Gördün mü? İşte oksit yaptığından dolayı bu.
Delik.
Buradan inceden kaçırmış. Bunu niye? Şurada akü montajı ayağını bağlamamışlar. Buradan da ne yapıyor? Gevşe gevşe sallanıyor. Bura kopuyor. Anladın mı? Kutup başı. Koptuğu için de bunun içinde bir gram su kalmıyor bak. Ha bak suyu gördün mü bak. Damlıyor, bu oksit yapıyor işte. Sen ne yapıyorsun arabadaki zaman dalgalanıyor. Bunun içinden kopuyor gidiyor. Bu asit elinde mi yanar asit.
Bak.
Bak, yeni sistemde arkadaşlar akü aldınız mı eski aküyü de vermek zorundasınız. Eğer bu eski akü verilmezse bununla ilgili firmaya ceza işlemi uygulanıyor. Geri dönüşümden dolayı. Geri dönüşüm sistemi. Güzel bir çalışma. Sıcak suyla temizleme. Oo, tertemiz olma.
Alacak hocam daha. Bayağı bir katman yapmış.
Sadece sıcak su.
Bak bir de kışın mesela kar yağdı, soğuk var. Akünün üstüne ılık, çok değil. Ilık vaziyette akünüzün üstüne dökün, araba direkt marş basar alır.
Ne zaman, kışın mı?
Kışın soğuklarda. Mesela kar yağdı, hava çok soğuk. Arabaya binmeden önce aynı bu şekilde meşrabaya buraya kadar sıcak su, buraya kadar da soğuk su, hafif ılık dökün akünün üstüne komple.
Hı.
Hiçbir zarar vermez bir yere, ılık şekilde dökün. Arabanıza marş basmaz. Çünkü genleşme oluyor aküde. Genleşme olduğu zaman marş basmaz. Az daha dökelim.
Evet, Ali Can ustamız yeni akümüzü taktı, tavsiyeleri verdi. Bakımları ihmal etmeden kullanacağız. Ali hocam, meslekte kaçıncı yıl bu?
Bir de benim mi? Abi vallahi 2000'den beri sanayideyim işte, düşün.
2000'den beri. 10 yaşından beri.
2000'den. Aynen öyle abi.
Vay be ya.
Abi bak bunu böyle atmışlar bırakmışlar. Bu yanlış. Tamam mı? Bu akü bacağı. Bunu bırakmazsanız aynı buradaki kutup başı gibi kopar böyle sallanmadan ileri geri ileri geri kutup başını kırar. Ondan sonra akünüz iptal. Bu kullanıcı hatası. Niye? Kontrol etmediği için. Şimdi sürücü kursunda ne yapıyorlar? Akü nerede? Şurada. Salla bakayım. Sallama yok. Salla. Belki onu eğitmen bilmeyecek, şey bilecek.
Sallandıralım mı yani?
Tabii canım abi, sallandırman lazım senin.
Evet, bütün adaylarımıza sallandırıyoruz bunu.
Yani millet bilsin mesela siz nasıl tekerleklere vurduruyorsunuz?
Evet.
Hava var mı yok mu? Aküyü de sallayacak.
Sallanıyorsa bilmeyeceğiz yani.
Sallanıyorsa hemen en yakın sanayiye gideceksin. Hemen ayağı yoksa ayak yapılacak, ayağı varsa sıkılacak. Gevşemiş olabilir.
Adam bunu kaldırıp atmış mı oraya şimdi?
Sonuçta.
O kadar önemli şey.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet abi, akü dediğim böyle olacak değil mi? Bak taş gibi.
Aynen o abi bak buradan tutacaksın şunu.
Of.
Şu aa bak çıktı. Niye çıktı?
Niye?
Niyesini söyleyeceğim şimdi abi sana ben. Çünkü parçanın yarısı yok.
Aha.
Heh.
Hemen parça bulalım. Evet abi, çalıştırıyoruz. 14 voltaj olması lazım.
Böyle gelip 6 ayda bir böyle kalktırıp şöyle baktığında 14'ü görüyorsan bu araba şarj ediyor demektir. Ama 12'de 11 araç görürsen araba şarj etmiyor, akşam onu yer. Ondan bekliyorum.
Evet, herkes arabasındaki aküyü kontrol etsin. Sallanmayacak şekilde mi değil mi? Sallanıyorsa hemen her taraftan vidalarını sıkın. Evet. Geçmiş olsun.
Sürdü mü bu kadar kolay oksit almaz.
Evet.
Oksitleri defreder. Bildiğimiz katı gres. Yeşil olmasın, çamur oluyor.
Ha, yeşil olmuyor.
Sarı olacak.
Sarı olacak.
Bu sarı bakma, üstüne toz var.